Geldik dördüncü sorumuza. Soruda e, x kaçtır diye sormuş. Evet. Peki ne yapacağız burada? Öncelikli olarak şuradan bir dikme indirecek olursam. Dikdörtgende, paralel kenarda, karede arkadaşlar, eşkenar dörtgende şu şekilde buradan köşegeni çizdiğinizde ne yapıyorduk? İki eşit alana bölüyorduk. Ayrıca tamamı yirmi iki idi. altısı buradaysa o zaman buraya da on altı kalmış oldu. Peki bu dikdörtgenle bu dikdörtgenin yüksekliği aynı olduğuna göre alanları tabanlarla orantılı olacak. Burası on altı, burası kaç arkadaşlar? on iki. Her ikisi de dördün katı. dördün dört katı, dördün üç katı. E burası buraya eşitse o zaman burası dört K. Hatta burası dört K ise burası da dört K. üç K, dört K, beş K. Peki buranın alanından K'yı bulsam X'i de oradan bulabilirim. altı dediğim alan üç K çarpı dört K bölü ikiye eşit. O halde hemen yapalım. üç kere dört on iki. E, ikiye böldük altı yaptı. Yani şöyle on iki bölü ikiden altı K kare. altılar giderse bir eşittir K kare. K buradan bir olarak bulunur. O halde beş K da buradan beş olarak bulunur. Aradığımız yanıt A seçeneğidir.